Evet, bu ağacımız da böyle buradan böyle gelmiş. Yani boyu bir elli falan. Yapraklarının şöyle bir uçları kırık gibi. Ama şurada böyle canlı canlı kırmızı olanlar var. Buna bakalım. Bu hiç gelişememiş. Yine yaprakları bu şekilde. Yapraklarında yine sıkıntı var. Ama yine de şöyle bir canlı turuncu olayı şeyi var. Yeşil. Yapraklarında böyle büzüşmeler neden oluyor acaba bilemiyoruz. Bu ağacımız hiç gelişmemiş. Bir bakıyoruz. Böyle. Buralar sanırım kir, kirli toprak. Bakın bu biraz daha sanki derli toplu gibi. Ama yine de bu istenilen boya ulaşmadı. Buradan şu ağacımıza gidelim. Evet, buradan su çıkmış. Cevizimizin dibinden. Böyle bu şekilde. Ama cevizimiz canlı ama sonradan kurur mu bilemiyoruz.
Makas var mıydı burada?
Ne makası?
Kesme makası.
Baba burası göl olmuş.
Evet.
Bu ceviz kurur ama ya.